Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir Games World Clash of Clans videomuz yayında. Bugün size üçlenen, Efsane Lig'de üçlenen iki, eee, düzeni göstereceğim. Nasıl üçlenmiş, neyle güçlenmiş hemen kısaca bakalım. Bu arada hemen diğer hesabımıza geçiyoruz. O hesap değiştirme işlemleri de nasıl yapılıyor? Eğer kanalıma bakarsanız orada bununla ilgili de açıklamalı videomuz mevcut. Daha sonra bununla ilgili tekrar bir video çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi ana hesaba dönelim hemen. Buradan hemen üçlenmiş videolara, e, savaşlara bakalım. Nasıl üçlemişler. Bir tane burada var. Yeti var. İki tane balon. Gördüğünüz gibi bunlar kullanılan askerler. Süper birlikler de var içinde. Büyülere bakıyoruz. Zıplama, öfke, buz, karışık, deprem. Bayağı bir karışık bir düzenle dalmış arkadaş ve nasıl savaşmış hemen bakalım. Evet arkadaşlar, düzenimiz bu. Normalde az üçlenen bir düzen. Çok nadir üçleniyor ama bu son zamanlar biraz puanlarımız efsane ligde yukarı çıktı mı affetmiyorlar. Hemen hızlandırıyoruz ve nasıl üçlenmiş izliyoruz. Evet, görüyorsunuz sol alt köşeden girişle aynı zamanda şifacı ile beraber Dede de ilerliyor merkeze doğru. Belediye binası daha inmedi. Belediye binası da indi şu anda. Yukarıdan da temizleme işlemleri devam ediyor. Bakalım çok asker kalmış mı elinde? Üçleyen kişinin kim üçlemiş? Hiroşan Royal Giant. Evet, saldıran kişi. Bakıyoruz. Kahramanlar bir, bir tane kahraman da durmuş. Bu şekilde üçlemiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben de bir tane üçleyemediğim size savaşımı göstereyim. Ben de burada doksan dokuzda kaldım. Üçleyemedim. Hemen buna da bakalım. Düzen bu şekilde. Nasıl saldırmışız bir bakalım. Önce belediye binasını süper askerlerimizle bitiriyoruz. Ondan sonra aşağıdan devam saldırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz.
Süper ejderlerimizle, tokmağımızla merkeze doğru ilerliyoruz. Güzel bir şekilde gidiyor. Her şey yolunda derken maalesef doksan dokuz yüzdede kaldık. Evet. Hala devam. Görüyorsunuz. Maalesef kahramanımız öldüğü için de üçlemeyi tamamlayamadık. Evet arkadaşlar, efsane ligler bu şekilde devam ediyor. Şu anda kupamız beş bin beş yüz civarlarında. Hemen bakıyoruz bir kupamız ne kadar. beş bin dört yüz doksan kupadayız şu anda. Daha yapılması gereken altı tane savaşımız daha var. Bu şekilde devam ediyor. Evet. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonunu kullanmayı unutmuyoruz. Yorum yapabilirsiniz ve kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diliyorum.